Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Hava ne kadar soğuk ya. Alanya'da o kadar soğuk havayı görmedim bile. Rüzgar çok soğuk, güneşli. Hiç küçücük araba. Küçücük bulut bile yok gökyüzünde. Ama rüzgar o kadar soğuk ki ellerim buz gibi oldular. Oy arkadaşlar, ben bir yere girdim. Benzin. <laughs> Benzin. Evet. Son zamanlarda çok meşgulüm arkadaşlarım. Çünkü benim çocuklarım iş arıyorlar. Güzel iş arıyorlar. Bu yüzden beni bebek ile bırakıyorlar. Ben ona bakıyorum. Üstelik büyük çocuklar da var. Ona da besleniyorum, kontrol ediyorum. Bazen akşama kadar çocuklarım yok. Bugün pazar günü. Ben bir yere gidiyorum. Benim için fermuar lazım. Ben 82 Salı pazarına gidiyorum. Bir şey alacağım. Sonra geri dönerken bir tavuk, bir şişe süt alacağım. Bakarız. Çok soğuk, çok soğuk. <laughs> Bana göre soğuk. Bazı turistler sadece tişörtle çıkabilir. Çiçekler satılıyor. Oraya fermuar, iğne almak istiyorum. Ellerim için krem almam lazım. Çünkü kuruyor. Oh, bakarız. Ay güzel oldu. Fiyatı ne? Vay vay vay. Ne fiyatı? Kuruyor ama fiyat. Oh, sardunya. Ay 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 ay, pahalı arkadaşlar. 100 lira, 100 lira. Bu da 200 lira. Pahalı. Oh, bu irezine. Bunu almak istiyorum ama almam. Bakın fermuar almam lazım ama uzun oldu. Şimdi 18 santimetre. Benim için 30 santimetrelik lazım. Ama burada yok. Ne yapayım?
Başka yere mi gitmem lazım yoksa eve dönmem lazım, kim bilir. Arkadaşlar, hiçbir şey almadım. Sadece ne? İpler çıkarmak için bir şey aldım. İğne gibi aldım. Göstereceğim size. Çünkü iki tane aldım bunu. Benim var iki tane. Yani ipler çıkarmak. Anladınız mı? Evet, iki tane var. Ben iki tane aldım çünkü benim kör oldu. Kör oldu. Her zaman unutuyorum bu kelimeyi. Şimdi Tahtakale'ye gidiyorum. Tahtakale'ye. Ha, tören gibi. Kaç yıl çalışıyor. Bakarız. Sonra tavuk alacağım, süt alacağım, eve döneceğim. Tamam mı? Do. Oh, kız da gidiyoruz. Evet. Her şey var. İstediğim şey yok.
Arabanın kapısı yırtıldı. Ondan burada da varmış.
İstediğim hiçbir şey yok. Yukarıya çıkacağım. Bakıyoruz ama maalesef yok. O tarafta. O tarafta bakarız. O tarafa bakarız. Plastik var. Askı var. Fermuar hangi tarafta kim bilir. Arkadaşlar, bugün pazartesi günü. Dün hiçbir şey almadım. Çok çok dükkan kapalıydı. Ben bir yere gitmedim. Bugün gidiyorum. Kurstan önce gideceğim. Tam dört tane fermuar alacağım. Bana göre, yani çantama göre dört tane alacağım. Hepsi bu. Problem yok. Ama önce <laughs> oraya gitmem lazım. Yaklaşık 1 kilometre uzakta bu dükkan var. Tuhafiye, tuhafiye. Evet, çünkü <clears throat> 82 pazarı, salı pazarında yok. Torunlarımı okula gönderdim. Şimdi Serbestteyim. Şimdi neredeyim? Kavşak. Zor kavşak geçiyorum. Kurstan önce gitmek istedim. Çünkü benim üç tane aynı fermuarım var. Bir tane <laughs> mor, üç tane pembe, yoksa beş, beş gibi. Bir tane pembe çok uzun. Gideceksem tam dört tane aynı fermuar alacağım. Hava soğuk. Soğuk arkadaşlar bugün. Bugün hava durumuna göre 0 derece oldu ama ben bilmiyorum. Oldu mu, olmadı mı, olup olmadığını doğru söyledim. <laughs> Şimdi konuşma kursunda böyle öğreniyorum. Eksik derece olup olmadığını bilmiyorum arkadaşlar. Soğuk. Ellerimi üşüdü. Ellerim üşüdü. Ama güneş, güneş. Birkaç saat sonra iyi olacak. Sonra bugünden sonra ne daha bir derece daha yüksek, bir derece daha yüksek, birer birer daha yüksek derece olacak. Ve ilkbahar, bir hafta sonra ilkbahar olur. Ha? Moralim çok iyi. Çok iyi. Şimdi saat 8.30'da ben gidip hemen kursa döneceğim. Anladınız mı? Umarım iyi olacak. Özledim sizi, özledim. <laughs> Rüzgar. O kadar soğuk değil, rüzgar. Tamam, kursa varınca size ne yaptığımı, что? Ne yaptığımı göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar, dün akşam yemeğini için bir şey iyi hazırladım. Büyük tavayı aldım. Fırın açtım. Geniş tavada küp, kuşbaşı gibi pirinç kestim. Sonra patates küp küp, küp küp oraya ekledim. Kavurdum, kavurdum ve borcama Boşalttım. Bu borcamı hemen ısıtılmış fırına bıraktım. O da birazcık hazır, o da pişmeye başladı. Ben arada aynı tavada havuç yuvarlak gibi doğradım. Soğan küp küp, tatlı biber, acı biber, daha ne, karnabahar da başka bir beyaz lahanayı kestim, doğradım küp küp ve hep beraber karıştırıp <coughs> o tavaya zeytinyağla kavurdum. Sonra 2,5 kaşık yemek kaşığı, 2,5 yemek kaşığı domates salçası alıp ekledim, ilave ettim, karıştırdım. Biraz domates salçası birazcık kızarttıktan sonra sıcak su, çay tam kaynayan suyu ilave ettim. Kaynamaya başladıktan sonra hemen fırındaki borcama ekledim, karıştırdım ve yeniden fırına bıraktım. Çok çabuk kaynamaya başladı ve 15 dakika sonra hazır oldu. Genellikle benim çocuklarım, ufaklarım, yani torunlarım sebzeleri yemiyor ama o kadar lezzetliymiş ki <laughs> çocuklarım sonuna kadar yedi. Damat <coughs> ellerimi öptü bile. O sulu yemekleri, soslu yemekleri çok seviyor. Ama ben yemek istemedim. <laughs> Ama bir tabak yedim, iki yedim. Kızım da ne kadar güzelmiş dedi. <laughs> Hepsi sonuna kadar tertemiz borcam kaldı. Tamam, ben nereye geldim? Arkadaşlar, şimdi çevre yoluna 25 metrelik yoluna çıktım. O çok uzun. Bu yol çok uzun ama ona böyle diyorlar. 25 metrelik cadde.
Nerede tuhafiye bilmiyorum. Ama ileriye gidiyorum. Sizinle konuşarak geliyorum. Tamam arkadaşlarım. Gelince anlatacağım. Arkadaşlar, 82 Salı Pazarı'ya vardım. Şimdi gireceğim. 4 dakika açılmaya kadar 4 dakika kaldı. Burada dışarıda insanlar var. Satıcılar da var. Dün sizinle beraber oraya, buraya, buraya değil, yerli markete uğraştık. Ama maalesef orada yoktu. Şimdi gireceğim, içine bakacağım. Bana göre fermuar var mı? Bana göre fermuar olup olmadığını bakacağız. Eğer yoksa yeniden yola kalacağım. Arkadaşlar, bir adam davet etti. Hadi girin diyor. Ama ikinci kata hiçbir şey yoktu. Şimdi oraya geldim. Bakarız, burada ışık bile yok çünkü erken. Nerede benim bölüm ben bilmiyorum. Bakarız. Arkadaşlar, buldum ama kırmızı kırmızı dört tane lazım, sadece iki kaldı. Burada var ama çok kısa. Bu bana göre ama maalesef siyah almak istemiyorum. İleriye gideceğim. Bulmadım. Biraz kaldı. Biraz kaldı. Orada bakacağım. Tamam. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar, sadece benim mi böyle durum? Böyle duruma sadece ben kalıyorum. <laughs> Gidiyorum. Yani eğer bir şey istemiyorsan her şeyi görebilirsin, her şeyi bulabilirsin. Birden sana bir şey varsa, birden sana bir şey lazımsa yok. Bir yerde yok bunu. Sadece ben. Bu benim kaderim. <laughs> Bir yer bulursam mutlaka kapalı olacak. Böyle düşündüm. Aynı oldu. Şimdi geldim. Geldim. Size gösteriyorum.
Nerede? Bu tuhafiye. Orada ipler var. Fermuar da var ama kapalı. Kapalı, kimse yok. Ne zaman açılacağını ben bilmiyorum bile. <laughs> Ne yapmalıyım? Nereye gitmem lazım? İstemiyorum bir yere gitmek. Biraz bekleyeceğim mi? Saat kaç şimdi? Saat 9 çeyrek. Uyuyor. <laughs> Uyuyor. Arkadaşlar, <laughs> macera devam ediyor. Şimdi Metro Market yanındayım. Yeni belediye size göstermek istiyorum. Bu yeni belediye, biz birkaç video önce <laughs> gezdik burada. Şimdi daha iyi oldu. Simpatik, simpatik yer. Yeni köprü inşa ediliyor. Önce bu yaya ve tek tek tarafa tek yol vardı. Şimdi yeni köprü olacak. Ama macera nasıl? Macera. Ben fermuarı aldım. İki market vardı. Mor Tuhafiye ve Budur Tuhafiye. Budur Tuhafiye ben sevmiyorum. Orada çok gururlu insanlar çalışıyor. Mor Tuhafiye güzel ama bugün iki kata daha her şey daha pahalı oldu. Aldığım fermuar önce 30 liraydı. Bugün 70 lira oldu. Orada ben döndüm. Önce kızlarla uğradım. Ama kızlar kapalıydı. Dükkan Budur kapalıydı. Döndüm. Aynı fiyatla. Ondan aldım 30 lira ile. Şimdi de 30 lira ile aldım. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Evet. Otobüse bindim. Allah'a şükür, çok çabuk geldi otobüs, beklemedim. Sabah. Ama durağımda inmek istedim, inmedim. <laughs> Daha bir durak geçtim. Daha bir durak geçtim. Şimdi yürüyerek dönüyorum geriye. Neden kaçırdım durağımı?
Otobüsün düğmesi, ses düğmesi çalışmadı. <laughs> İnsanlar da o durakta inmek istemedi. İsteyen yoktu. Ben daha bir durak geçtim. Ama Allah'a şükür uzak değil. Yanındaydı. Köprüden önce ve köprüden sonra. Ve bu beyaz binanın arkasında benim kurs. Tamam arkadaşlarım. Şimdi saat kaç? 10 saat. 1 saat ben gezdim. İyi, iyi bir gezinti vardı. Gezinti. Jimnastik spor yapmam lazım. Çünkü 2 gün evden çıkmadım bile. Çıktım, çıktım. Markete gittim. Dün 82 pazarına gittim. Sala. 82 Salı pazarına gittim. Hiçbir şey almadım. Bunun için bugün kaç kilometre? 3 kilometre gittim. O kadar. Şimdi 100 metre kaldı. Ben istediğim yerindeyim. Kursa gittim. Tamam arkadaşlar. Kurstan çıktım. Saat 4. Oy. Nöbetçi kaldı süpürlemek için. Ben çıktım çünkü her gün ben nöbetçi olarak çalıştım. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutlu. Oy. Çok mutluyum çünkü bir kulakla duyuyorum ki kızlar benim hakkında bir şey konuşuyorlar. Ben sofra çantayı diktim. Dikkatli daldım, fikirlerime daldım, düşünüyorum bir şey, kimseyi duymuyorum, dinlemiyorum. Diyorlar Lili, Lili. Ben kulak astım. Ne Lili, ne Lili. Öğretmen ve iki kız konuşuyorlar. Yani Lili Hanım, Lili çok uğraşıyor, çok dikkatli, çok düzeltiyor. Her şey çok iyi eşyaları çıkıyorlar onun elinden.
Diyor, ben aynı çantayı dikmek istiyorum. Bir kız, bir kadın yaptı aynı çantayı ama ne kadar büyük, o eline alıyorsa o tam yere dokunuyor, toprağa dokunuyor. Ben biraz küçük, 20 santimetre daha küçük yapıyorum. <laughs> Kumaş, benim kumaşım onlardan fark ediyor. Onlardan fark ediyor. Evet. Hepsi yani bantlı, kurdeleli, kurdelerli yapıyor. Kurdeli, kurdeleli. <laughs> Kurdeleli. Evet, yapıyorlar. Ben farklı şekilde aldım. Yani arabalar var, her şey tam. Kulesi var. Aynı şekilde yapıyorum. Bana göre yapıyorum. Onlar da diyorlar, biz de istiyoruz. Tamam, başlayın. O zaman o diyor, kız, siz anladınız mı senden ne istiyoruz? Ben bir dakika düşündüm. Sonra bana geldi ki evet diyorum, anladım. Ne anladınız mı? <laughs> Ne anladınız? Ben diyorum, siz benden benim size çanta dikmemi istiyorsunuz. Evet, evet diyor, biz size hediye vereceğiz ama sadece lütfen, çok zor bu çantayı dikmek. Siz yaparsınız, mutlaka yaparsınız. Tamam diyorum. Boş zamanım varsa, serbest zamanım varsa ben size dikeceğim. Ama gerçekten yarın ben bu çantayı bitireceğim. Ve sonra o kumaş getirirse ben ona dikeceğim. Çünkü tecrübem lazım, lazım. Bu kursta yani bugün ve yarın çeyiz yapıyoruz. Bu yüzden benim için yapacak bir şey yok. Ben bunun için ona dikeceğim. Ama elbette eğer o kumaş getirecek. 3, 4 tane fermuar lazım. O kadar. Yetenekliyim arkadaşlar, yetenekliyim.
Bugün size göstermem bu çantayı çünkü dershanede kaldı o. Bıraktım onu çünkü yarın da geleceğim. Gerek yok. Üstelik bugün Türkçe konuşma kulübü olacak. Akşam saat 7.30'da akşam. 7.30'da kurs olacak. Ve yemek pişirmem lazım. O zaman yarın göstereceğim. Kusura bakmayın. Görüşürüz.